TÜİK'ten asgari ücret önerisi. Türkiye İstatistik Kurumu'nun asgari ücret önerisi belli oldu. Asgari ücret ne kadar olacak? Asgari ücret iki bin yirmi bir ne zaman belli olacak? Doğrudan yedi milyona yakın çalışanı, dolaylı olarak ise tüm vatandaşları ilgilendiren yeni asgari ücreti belirleme çalışmalarında sona yaklaşılıyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu iki bin yirmi bir yılında geçerli olacak asgari ücreti belirleme görüşmeleri kapsamındaki üçüncü toplantısı Türk İş'in ev sahipliğinde çevrim içi yaptı. Toplantıda TÜİK temsilcisi de bekar bir işçinin asgari ücret geçim tutarını açıkladı. TÜİK'ten asgari ücret önerisi. TÜİK yeni asgari ücret olarak iki bin yedi yüz doksan iki T L'lik önerisini komisyona sundu. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK, bekar bir işçinin asgari geçim tutarının ağır işlerde çalışanlar için iki bin yedi yüz doksan iki lira on kuruş, orta nitelikteki işlerde çalışanlar için iki bin beş yüz yedi lira yetmiş kuruş, hafif işlerde çalışanlar için iki bin üç yüz otuz dokuz lira on kuruş olarak hesapladığını açıkladı. TÜİK, bekar bir işçinin asgari geçim tutarının ağır işlerde çalışanlar için iki bin yedi yüz doksan iki lira on kuruş, orta nitelikteki işlerde çalışanlar için iki bin beş yüz yedi lira yetmiş kuruş, hafif işlerde çalışanlar için iki bin üç yüz otuz dokuz lira on kuruş olarak hesapladığını komisyona paylaştı. Komisyonun dördüncü ve son toplantısını gelecek hafta Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda yapacağı öğrenildi. Yeni asgari ücret nasıl belirleniyor? Asgari ücreti yasa gereği beşer işçi, işveren ve hükümet temsilcisi olmak üzere on beş kişiden oluşan asgari ücret tespit komisyonu belirliyor. Komisyon yeni asgari ücreti belirleme çalışmaları kapsamında dört kez toplanıyor. Bakanlığın belirlediği üyelerden birinin başkanlık ettiği komisyon en az on üyenin katılımıyla toplanıp oy çokluğuyla karar veriyor. Oyların eşitliği halinde başkanın bulunduğu tarafın çoğunluğu sağladığı kabul ediliyor.
Asgari ücret net iki bin üç yüz yirmi dört lira. Asgari ücret halen bekar bir işçi için aylık brüt iki bin dokuz yüz kırk üç lira. Vergiler ve kesintiler düştüğünde net iki bin üç yüz yirmi dört lira yetmiş beş, yetmiş bir kuruş olarak uygulanıyor. Apartman görevlileri için ise normal işçilerden farklı olarak gelir ve damga vergileri kesilmediği için net iki bin beş yüz bir lira elli beş kuruş olarak hesaplanıyor. Asgari ücretin işverene toplam maliyeti bir işçi için üç bin dört yüz elli sekiz lira. Bunun iki bin dokuz yüz kırk üç lirasının brüt asgari ücret, dört yüz elli altı lira on yedi kuruşunu sosyal güvenlik primi, elli sekiz lira seksen altı kuruşunu işveren işsizlik sigortası fonu oluşturuyor.